Nasıl bir hükümet ya?
Sevgili arkadaşlar, şimdi buradaki Türkmen mi bilemedim arkadaşları.
Yabancı uyruklu.
Yabancı uyruklu diyelim. Hani Türk ama ya Türkmen ya Özbek. Bu arkadaşlar şimdi arkalarını döndüler. Dolayısıyla da plakasız, plakasız.
Haksız, bu, Tamam, ayıp. Arkadaşlar.
Bakın böyle bir arkadaş da geldi. Şimdi ayıptır diyor. Ayıp olan nedir onu da anlamış değiliz.
Galiba.
Bu arabanın içerisinde şeyler vardı.
Bak,
Bu arabanın içerisinden
Bunlar masum insan. Bunlara laf söylemek.
Bu arabanın içerisinden bakın kimler çıkıyor, gördünüz mü?
Yani Yok yani.
Ve bu arabanın içerisinde bu arabanın içerisinde bu arkadaşların ne işi var?
Türkmenler.
Bu arkadaşları kim buraya aldı? Bakın bir sürü bir sürü. Gördünüz mü? Bu arkadaşları kim buraya aldı? Ve bu arabanın içerisinde dünya kadar barikat vardı. Bunları çıkarttılar. Bu arada plakası yok. Önde de yok, arkada da yok plaka. Ve bu arkadaşlar polislere barikat getirdiler. Bu arkadaşlar kimler? Bu arkadaşları kimler buraya getirdi? Polisle nasıl işbirliği yaptılar? Onu anlamak istiyoruz. Kanunsuzluk, kanunsuzluk zaten en başta var da bildiğimiz. Bakın önde de yok. Bakın polis amblemi var ama plaka yok.
Arabanın şeysi yok.
Bakın plakası yok. Bu arkadaşlar da işte sizler Özbek miydiniz arkadaşlar? Arkadaşlar sizler Özbek miydiniz? Kaçmayın canım. Barikatları indirirken kaçmıyordunuz. Hayır, bizim anlayamadığımız şey devlet mi, polis mi, efendim şey mi? Ne anlamadık yani, bir kamyon dolusu Özbek diye düşündüğümüz arkadaşların İçişleri Bakanlığı'yla Türk polisinin yanında ne işi var?
Özbekler.
Onu anlamış değiliz. Bunu lütfen kayda alın. Gerekli yerlere de ulaştırın arkadaşlar. Bunu mutlaka savcılığa suç duyurusunda bulunacağız. Eğer gerçekten aklı başında, aklı fikri vicdanı hür savcılar varsa buna lütfen el atsınlar. Yani bize karşı kullanılan insanlar yarın öbür gün ellerine bunların sopa, efendim Kalaşnikov verilip bunları bizim üzerimize bile saldırtırlar. Bu kadar net söyleyeyim size. Bu kadar net. Ya bir araba dolusu mülteci çıkıyor ya. Yok böyle bir şey.
Öyle bak, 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 Bak bak bak. Bunların da yok. Bak.
Evet, bunlarda da yok. Bakın. Bunlarda da yok. Bakın burada polis, burada polis şeyi var. Görüyorsunuz. Buradaki bakın.